Herhalde ilerleyen sorularda bununla ilgili bir takım şeyler soracaksınız.
Hocam çok çok sorular hazırladım size. Zamanımız yeter mi bilmiyorum. Ben bugüne kadar hiç konuşulmamış konuları ele almak isterim.
Hay hay, memnuniyetle, buyurun buyurun.
E, samimiyetinize sığınarak, affınıza sığınarak.
Estağfurullah, ne demek.
E, Beko'nun B'si e, Bejenora e, and Koç. Yanlış mı söyledim bilmiyorum.
Beko,
E, Beko bin dokuz yüz elli dört yılında sebze, meyve, konserve, kibrit, e, çamaşır ipi, ipi bile sattık dediniz.
o ayrı da şimdi ben bunu hemen size kısa, kısaca anlatayım. O yıllarda rahmetli Veyfi Koç Bey, e, soyadı Bejnara olan bir Musevi vatandaşla Türkiye'de bir konserve fabrikası kurup bunu yurt dışına satmayı çok hayal etmiş.
Kuruyorlar.
Ve böyle bir şirket kurmuşlar. Bunun adı Beko Sebze ve Meyve Konserveleri Anonim Şirketi'ydi. İki yıl bu şirket tescilli kalmış fakat hiçbir şey yapamamışlar. Neden olur bilmiyorum.
Evet.
Ondan sonra bu şirket iş yapmadığı için demişler ki biz bunun, madem bu işte e, iş yapamıyoruz, bunu değiştirelim, başka bir şekilde devam edelim. E, şirketin ismini yeniden e, şey yapmışlar, tespit etmişler. Beko Ticaret Anonim Şirketi diye. Ve o yıllarda Beyoğlu'ndaki mağazada ki elli dört elli beşli yıllarda herhalde Türkiye'ye ampul özellikle ithal ediliyormuş.
Hı hı, evet.
O işe girmişler. Onun yanında bazı ev eşyaları falan, o iş o öyle başlamış ve bu şirket oradan itibaren tebarüz etmiş. Ta ki Arçelik ürünlerinin e, Türkiye dağıtımını alınca, ki o yıllarda tüm ürünlerin yüzde altmışını Beko Ticaret dağıtıyordu. yüzde otuzunu da Burla Biraderler kırkını dağıtıyordu.
Evet.
E, o şekilde şirket büyümüş büyümüş. O zamanlarda e, Türkiye'nin en büyük ticaret şirketlerinden birisiydi bu şirket. E, Beko Ticaret, deminki söylediğim e, çeşitli e, işler dolayısıyla muazzam bir bayi portföyüne sahipti. Ve şirket olarak e, bayi tesisinde e, çalışılabilecek nitelikli adam tespitinde e, çok ön plandaydık. Bunun e, geçmişin bize vermiş olduğu bir takım değerlerle onları kolayca bulup çalıştırabiliyorduk.
Güçlü bir insan kaynağınız var.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında şirketin ana iş kolu olan Arçelik ürünlerinin satışını bu şirketten Koç grubu aldı ve burayla beraber sadece Arçelik markalı ürünleri pazarlamak için atılım grubu şirketleri kurdular.
Atılımı kurdunuz.
Biz adeta e, sudan çıkmış balık gibi kaldık diyebilirim Beko Ticaret'te. Çünkü satacağımız doğru düzgün bir şey de yoktu. O zaman sanayi de biliyorsunuz bir takım yokluklar nedeniyle fazla ürün üretemiyordu. O zaman şirket niteliğini kaybetmesin diye Başta e, siyah beyaz televizyon, sonra renkli televizyon olduysa ana ürün oydu. Ne bulduksa demin dediğiniz halı, battaniye, çamaşır ipi, onun gibi bir yığın şeyler sattık.
Her şey sattınız.
Fakat e, bu özellikle benim için, benimle çalışan insanlar için çok büyük şans olmuştur. Muhtelif piyasaları görüp e, ona göre orada iş yapma modellerini e, ve bayi ağını, daha doğrusu iş yapılacak bayi ağını geliştirmede bize çok faydası olmuştur. Şimdi bu iş böyle giderken e, tabii bir yandan Arçelik de büyüyor. Ama e, Türkiye'deki bütün sanayinin e, artık ihracat yapabilme niteliğini, kabiliyetini göstermesi de gerekiyordu. Büyümenin başka da yolu yoktu. Türkiye piyasasının hacmi belliydi. Bu, bu yönden e, bizim piyasada <clears throat> ta elli dört yılında rahmetli Vehbi Bey'in hayali olan ihracat işiyle ilgili burada bir şeyler olmaya başlamıştı.
Hı hı.
Ve e, Beko markası da bütün bu Arçelik'e gittikten sonra mesela bir dikiş makinesinin üzerinde, bir ticari buzdolabı üzerinde, bir süpürge üzerinde, bir başka dikiş makinesi üzerinde böyle dağınık biçimde ve Beko markaları yazılır e, piyasada bunlar satılmaya çalışırdı tarafımızda. E, bin dokuz yüz seksen üç yılından sonra bunu tahmin ediyorum. Arçelik artık ürettiği büyük ölçüde ürünleri çok fazla ihracat imkanları o gün yokken iç pazarda e, Arçelik'in önemli pazar payını e, ve grubun büyük e, kalan pazar payını büyütebilmek için Beko'ya tekrar görev verdi.
Görev.
Görev verdi. Bu iş yani bir miktar beyaz eşya vermeye e, çalıştı. Bu bir tam ürün gamı değildi. İşte çamaşır makinesi fazla üretiliyorsa artan kısımdan Beko'ya biraz mal verilirdi. Dolapta böyle. Bu şekilde geldik seksen sekiz seksen dokuz yıllarında bu ürün gamı epeyce genişledi. Ve doksan yılında şirkete ana bir görev verildi. Beko markasının tamamen beyaz eşya gamının tamamı da verilerek yeniden tarif edip tarif edilip yeniden bir teşkilat ve marka yapılaşmasının sağlanması hedefi verildi. Ben o zaman genel müdür muaviniydim. Bu hedeften hemen hemen altı ay sonra falan önümdeki genel müdür transfer yaptı. Ben aynı gün kendimi genel müdür olarak buldum ve bütün bu sorumluluk üstümde kaldı.
Hı hı. İsabet olmuş.
Efendim, yani e, bugünkü neticeye bakarak tabii o, yani demin dediğiniz ya heyecan, korku, böyle bir şey hayatında yapmamış olduğumuz için çok da kolay bir şey değil.
<laughs> İsabet olmuş.
Yani bir markayı yeniden inşa etmek hiç de kolay bir şey değil.
Tabii. Çok büyük. Büyük kararlar, evet.
Ee, orada işte e, ne yaparız, ne ederiz? E, ben şeye çok inanırım yönetici olarak. E, tüketicinin e, zihnine nasıl bir algı yerleştiriyor olmalı. Bir markanın olmazsa olmaz özelliği olmalıdır. O zaman e, epeyce araştırma yaptık ve e, ihracat da aklımızın bir yerinde hep durduğu için Beko bir dünya markasıdır diye işe başladık burada. Ve bütün sloganları bunun üzerine geliştirdik.
Evet. iki bin, iki bin bir değil mi hocam?
Ee, iki, bu işte doksan, doksan, doksan yılında ben doksan birde genel müdür oldum. Ondan sonra bu işlem başladı. Öyle devam etti.
Evet.
Ve e, o yıllarda bu aradaki yedi sekiz senede Beko markası içeride büyüdü. Çok büyüdü. O kadar ki o yıllar e, Bosch Siemens ve e, Siemens, Bosch ve Siemens'in Türkiye'ye girdiği yıllardır. Başka markalar da girmişti. Özellikle Bosch markası Avrupa'da çok e, belirgin bilinen ve başarılı bir marka olduğu için Türkiye'de de zaten tüketici bir şekilde o Bosch markasını tanıyordu. Ne olacağı herkes tarafından merak ediliyordu. Biz ana stratejimizi e, o yöne biraz e, kaydırdık. Ben özellikle e, doksan altı yılında A G markasının lisansı biteceği için A G marka, A G bayilerine çok önem verdim. Onlarla ilişkileri güçlendirdim ve bunun üzerinden e, çoğunlukla yürüyerek Beko markasını e, netice olarak ben size söyleyeyim, ben emekli olana kadar e, Türkiye'de ikinci büyük marka olarak devam ettirdik. Ne <laughs> Bosch önümüze geçebildi ne Siemens önümüze geçebildi. Şu andaki durum bilmiyorum e, tam olarak tetkik etmedim.
Evet. Gene yüksek. Gene Koç grubu ürünleri yüksek.
E, öyledir. İşte bu, bu e, hizmetten sonra ülke yavaş yavaş e, komşularımız işte e, şeydeki e, doğudaki, güneydeki komşularımız, bir miktar kuzeydeki Ukrayna, e, Balkanlar gibi ülkelerde ufak ufak e, Arçelik, bir miktar Arçelik, biraz, biraz Beko markaları yavaş yavaş e, tutunmaya başladı ve ondan sonra biz tabii de doksan dokuz yılı geldiğinde e, Koç grubu yeni bir şeyler arayışa girdi.
Evet.
altı tane firma bu grupta çalışıyordu. Bunların dördü üretici, ikisi genel satıcı. iki bin yılında Koç grubu karar vererek bunları Arçelik bünyesinde tek çatı altında topladı.
Evet.
Ve biz hepimiz kendimizi Arçelik'te bulduk. Orada e, iki bin bir krizinin etkisini hiç unutamayız. iki bin bir krizi e, önemli ölçüde ithalatçı olan sektöre büyük yaralar verdi kur farkından dolayı.
Evet. Evet.
Bu kur farkının e, yaşanmaması, bu krizin yaşanmaması için tek şart ihracatı geliştirmekti. Ve onun üzerine Beko markasının özellikle dünyanın en büyük pazarı olan dibimizdeki Avrupa'da nasıl e, başarılı olması gerektiği konusunda büyük çalışmalar yaptık e, ve e, Detayı da anlatabilirim isterseniz ama bugün Avrupa'daki en büyük pazar payına sahip marka Beko bugün.
Maşallah.
O günden bugüne öyle bir gelişme oldu.
Her sorun bir fırsattır demişsiniz. iki bin, iki bin bir yılında evet yurt dışına açılarak, tabii beş Nisan kararları da var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sadece orada kalmadı. Memleketin ekonomik ve siyasi durumu ortada. E, büyük firmalar ne yazık ki bunlardan daha da e, daha boranına göre e, hareket edermiş ya. Sonuçta iki bin bir ve beş Nisan kararları gibi ciddi ekonomik krizlerde büyük firmalar çok ciddi darbeler aldığını biz de takip ediyorduk. O dönemlerde ben e, işte rakibiniz olan A G'deydim. Daha sonra Bosch Siemens grubundaydık. O süreçte o grupta yedi yıl. Yine yolumuz bir yerde kesişti hocam. General Electric. Ben <laughs> on altı yıl teknik müdürlüğünü yaptım.
Öyle. <laughs>
Siz General Electric'e de talip olmuşsunuz. Ee, aslında siz önde biz arkanızda böyle gölgede falan kalmışız ama bugüne kısmetmiş.
O çok sonraki iş.
Ee, yani orada da rakibiniz, bu tarafta da işte Avrupa'da General Electric'le ilgili yapmış olduğunuz çalışmayı da bahsetmiştiniz.
Estağfurullah.
Etkilendim. Whirlpool'la e, bir iş ortaklığı düşünmüşsünüz. Bunlar çok hakikaten ufku açık, vizyonu açık, çok büyük e, kararlardır. Keşke ülke ekonomisine de sizler gibi e, çok değerli, e, altyapısı donanımlı, e, ufku açık geleceğini görebilen, e, ekonomik görgüsü de olan e, kişilerin yönetmesini çok arzu ederdim ama <laughs> maalesef ülkemizde ekonomi doğru yürütülemediği için de böyle yerel ve e, üretici firmaların büyük anlamda sıkıntılarını hep birlikte gör.
Birisi beni
Rahmetli Mustafa Bey'i analım mı?
e, tabii ki, tabii ki.
Evet.
Çok eski, çok değerli e, bir patronumdu benim. E, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında tanışma fırsatını bulmuştum. E, hatta ilk stajı denilecek e, işlev birlikte yapmıştık.
Hocam ben sizi biraz benzetiyorum. Ee,
Ya beni Mustafa Bey'e benzetenler var.
değil mi?
Evet, bunu birkaç yerden de duydum. Ee, bilmiyorum nasıl benzetiyorlar. Ben benzetemiyorum <laughs> ama benzetenler oluyorlar.
Birkaç kesiştiğimiz yer olmuştur Mustafa Bey'le. Allah rahmet eylesin. Tabii ki çok üzüldük. Hem ülke ekonomisi açısından.
Çok değerli bir değerli bir patron Mustafa Bey.
Yani çok.
Ee, yeri hepimizin e, hafızasında hiçbir zaman eksik olmaz. Ee, ondan sonra tabii bütün bu gelişmelerde e, Mustafa Bey işi yakından da takip etmek isteyen e, bir yapısı vardı. Ve e, mesela e, ben Beko Ticaret'in genel müdürü olarak Arçelik Grubu Pazarlama Şirketi Atılım'ın e, bayilerinin mutsuz olduğu bir anda e, işi e, Bizim şirketin iki misli büyüklüğünde olan o şirketin ikisinin birden yönetimini bana verdiler. Tabii çok büyük bir sorumluluktu bu. Orada bir takım olumsuzluklar vardı. Onları düzeltme fırsatı bana verdiler. Mustafa Bey bu süreci çok yakından izlemek istedi. Yurdun muhtelif yerlerinde bayilerle toplantılar yaptık. Yani ben şimdi şunu düşünebiliyor musunuz? Burada bir Arçelik Bayi Teşkilatı var. Koç grubuna ait. Burada da e, büyümeye e, yüz tutmuş, büyüyen bir Beko Bayi Teşkilatı daha var. Arçelik bayileri baştan bundan çok rahatsız oldular. Yani Arçelik kendi ürünleriyle bize bize bir rakip mi yaratıyor, düşman mı yaratıyor?
Evet.
Ama asla böyle değildir.
Böyle şey olur mu? Evet.
Markanın hacmi bellidir. Burada bir boşluk vardı o zaman. Aile bunu iyi gördü. O boşlukta bir marka yerleş, e, yerleştirmek gerekiyordu. Beko markası bu ihtiyaçtan doğdu ve doğru da oldu. E, dolayısıyla bunu yapmak da bana kısmet oldu. Bunu sonuna kadar yaşadım.
Güzel.
Ama şimdi o iki markayı yönetme noktasına gelince e, Arçelik bayileri beni pek sevmiyorlardı. Çünkü bu markayı ben büyüttüğüm için onlar bu işten pek haz etmiyorlar. Bu sefer ikisini yönetince bir garip durum çıktı ortaya.
<laughs> Şartlar değişti.
<laughs> bir, bir garip durum çıktı. Yadırgar gibi oldular ama ben e, hiçbir zaman e, duygusal şeyi e, işe hiç karıştırmadım. Sonra çok kısa zamanda barıştık ve e, işin doğru gittiğini onlar da gördüler. İş oradan buralara geldi.
<laughs> Evet, şimdi tabii siz bir iktisatçısınız değil mi hocam?
Evet, ben işletme ve muhasebe okudum.
Evet.
Aynı
Şimdi burada tabii e, profesyonellikte duygusallığa yer yoktur ama e, ailenin çok ciddi bir kararı var. E, aynı çatı altında çok güçlü iki marka. E, sektör bunu kendi rakibi olarak e, algılamış. E, bunu bunu yönetmek.
Lafınızı orada keseyim. E, Beko markasının büyümesinin ana sebebi hiçbir zaman bir destek almamıştır. Çünkü başka rakip olmadığı için önünde Arçelik'le rekabet etmek zorunda kalmıştır. O da Beko markasının kaslarını çok güçlendirmiştir. Ben işte Beko markasının o büyük markanın yanında büyütmenin nasıl bir şey olduğunu fırsatım olsa da bir kitap yazsam insanlar bir bilse.
Ama ikisi de büyüdü.
O kadar zordur ki ben sabahtan akşama kadar birileriyle kavga ediyordum.
Tam da. Tam da buraya geleceğim hocam.
Tamam.
Şimdi bu kadar güçlü iki marka ya da birini güçlendirmeye çalışıyorsunuz ve ikisini, iki organizasyonun da başındasınız.
Evet.
E, Beko'ya karşı bir duygusallığınız var. E, profesyonel mantıkla birlikte duygusallığa yer yok. Öbür tarafı da büyütecek. Bu çok ciddi bir karardır. Sizin için de e, aşılması kolay olmayan ve hakikaten profesyonellik isteyen bir bakış açısıdır. O vizyonu e, oralarda doğru bir şekilde işlediğiniz için bugün her iki marka da ayakta. Yoksa yanlış bir şey yapmış olsanız ikisinden biri giderdi herhalde.
Ya biri gitse, gidince de ben orada olmazdım zaten.
<laughs> Çok <laughs> bravo.
<laughs> <laughs>
Çok çok zekice bir cevaptı buna.
Yok, zekice değil.
<laughs>
Eşyanın tabiatı gereği. Birini, ben birini yaparken birini bozuyorsam e, aile tabii ki.
Ama onu görmüş aile tabii.
Aile beni niye orada tutsun ki?
Tabii. Tabii tabii.
<laughs>